Arkadaşlar galiba ilk defa <laughs> gameplay videosu çekeceğim. O da Battlefield altı olsun bari dedim. Çıkmamış. Bir değerlendireyim. Daha ilk defa oyuna giriyorum. Hem de şimdi gireyim bakalım. İlk defa girelim. Bu arada siz de abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Babalar, buradan Conquest ve Squad Deathmatch var. Ben önce Squad Deathmatch'e gireceğim tabii ki de. Start diyelim. Ee, iki video olur maksimum. on dakika sürüyormuş ortalama. Bu açıldığında ben videoyu tekrar başlatayım. Arkadaşlar Iron Path diye bir tane map'te oynayacağız. Ee, şöyle söyleyeyim, ilk defa oynuyorum. Canlı tepkim olsun diye, yani yalan dolan iş olmasın diye. Ne yapacağız? Ne diyor? Enemies to reach the kill target first. Oyun başlığı on altı kişilikmiş. Hadi bakalım başlayalım. Assault, Engineer, Support. Burada Assault'umuzu seçelim. Vallahi hiç bilmiyorum. Oyunu çok övdüler. Maalesef ilk denemesinde oynayamadım. Şimdi ise arkadaşlar şöyle de bir durum var. Ben şu an evde değilim. Wi-Fi'ye bağlıyım. Bu, yani kabloyla oynamıyorum. Pingim muhtemelen uçup sıçacak. Hadi bakalım başlayalım. Vallahi F P S ayarlarını da yapmadık ama grafikleri uçurduk. Umarım oyun içinde de. Neyse okey ya. Kalsın böyle. Şimdi map nasıl bir map? Burada adam gördüm. Bir de yani map'i de bilmiyorum. <clears throat> Öl kanka. İlk oyunum, ilk kilim. Ananı Ee, reis. Çok takımın sikinde olduğumu düşünmüyorum. O yüzden bir kendimi öldürdüm. Nasıl spectating lan? Ha, tamam. Tamam. Battlefield'ı oynamayalı bayağı oldu. Çünkü ben Battlefield biri de oynamadım. Ben Battlefield Hardline'dan T altıdan geldim. Ee, neden oynamadığımı da söyleyeyim. Ben abi eski ananı. Arkadaşlar ben eski tür şeyleri sevmiyorum. Mesela bir tek e, Call of Duty Modern Warfare iki bir tek hoşuma gitmişti. Oha, oyunda tırmanma mekaniği de var. Ee, Battlefield bir çok eski vakitte abi. Ben sevmiyorum o türde. Aynı zamanda Battlefield son çıkan kırk iki miydi? iki bin kırk iki galiba. Çok iyi notlar almadı. Ona da direkt bakmadım. PlayStation Plus bedava vermişti. Ananı satayım ya. Oğlum shotgun mı oynanır ya bu oyun? İlk kill ananı ya, doğar doğmaz kafayı yiyeceğim şimdi. Nerede adam var reis? Bu ne lan dört numarada? Kayma yok mu lan oyunda? İkidir kaymaya çalışıyorum. Mal mal iş yaptım. Tamam, birazcık şey tutmuş olabiliriz. Oyun, oyun genel bak. Nereye açıldı lan bura ama? Tamam, demek ki taba basmayacağız. Oğlum ben yemin ederim onu bizim adam sandım. Evet, iyi de bir fail oldu. Amına koyayım böyle. Huu, yanlış söyledik. Pardon.
Ve çok hoşuma gitmedi lan bu silah. Hatta silah da geçtim. Oyunda kayma olmaması benim için <laughs> eksi bu arada. Kayma yok. Eğilerek koşuyorsun lan, bir an kayıyorsun dedim de eğilerek koşuyormuş adam. Kayma var mı? Yok mu? Anlamadım ki. Kayıyoruz mu? Ne yapıyoruz oğlum ya? Ben Call of Duty'ye yarım dönsem. Bak, oğlum, zaten bak pingim de zaten anasının şeyi gibi çıktı. bire dört gidiyoruz. Nasıl bire dört gidiyorum lan ben? yetmiş kere öldüm ama. Bilmiyorum, açılma lan şura. Oğlum bak yine bir yer açılıyor. Oğlum tapta niye öyle bir şey açılıyor ya? Sokacağım piçe bak. Orada saklanmış. Oğlum ben pingden dolayı mı vuramıyorum lan? Aman koyayım ben seni daha önceden vurdum. Nasıl ben ölüyorum? Öl artık reis. Eyvallah. Ben Battlefield dört oynamıştım. Hardline dört pardon. İlk üç ile başladım. üç müthişti. Ardından Battlefield dört çıktı. dördü PlayStation dörtte oynuyordum. Güzeldi gayet. Sonra bakayım dur. Ha! beş mermi öldüremem onu. Bakayım. Burada burada ya. Burada piç burada ya. Bunu öldürecektim de beş mermiyi öldüremem diye şarjör değiştirdim ya. Aa Steam var lan. Evet evet bu Steam. Vuramadım. Heh, anlat. Battlefield dördü oynadım. Sonra Hardline oynadım. Hardline ne kadar eleştirilse de bence bu arada standartların üstündeydi. Ardından Battlefield bir çıktı. Battlefield bir de beta dönemindeydi aynı zamanda. Ve tıpkı Battlefield altı gibi Battlefield bir de beta ile çıktı. Onu hatırlıyorum. Betasını oynadık ya. O okey bir oyun geldi. Çok da şey gelmedi. Sonra hatta bir ara on liraya kadar düşmüştü. Sonra bir ara dedim on liraya olan alayım dedim. Sonra almadan önce E A Access ile oynamıştım. Çok yani silahım nerede amına koyayım ya? Bu nasıl bir bug oğlum? Bu ne oğlum ben? Neyse aldık yine. Ben gö- rakipte gözüküyorum değil mi? Ama canlı canlı ban yemeyek ya. Öldürdük. X Steam. Battlefield şey Call of Duty'deki Steam mekaniği. Anladım onu. Benim elim şu an beyler nasıl bir yerde <laughs> oynadığımı görseniz böyle daracık bir yerde. Oğlum kimsenin mi silahı yok lan? Ulan silahsız kaldık amına koyayım. Bir bu eksikti. Sikeceğim bu ne amına koyayım. Oyuna genel ölçüsünüz.
Demek ki burada adam var bu lavuk öldüyse de. Ama şey yok ki oğlum, silah yok lan elimde. Loadout'u değiştireyim. Assault Rifle bunlar ne oğlum lan? Açılmamış ki ya. Assault Rifle'da ne var abi? Bir tek bu var. Silah açılmadı ki. Oğlum, oğlum arkadaşlarım bile gözükmüyor ki benim. Bu ne oğlum? Nasıl bir bug'a girdim ya? <laughs> Adam sadece silah olarak duruyor havada. Ne oluyor oğlum? Evet. Beta niye insanların beta yaptığını anlamış bulunduk. Neyse o halde abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok hızlı sürdü lan bu. Bir de diğerini oynayak. Diğerini de oynayak, sonra ben bunu bir video haline getiririm ya. Gameplay çok sarmıyor beni çekmek. Arkadaşlar oyunda quit yapamadığımızı da göstereyim de yani. Bana oyunda bir şey çalışsa şaşacağım. Oyunda hiçbir şey çalışmıyor lan. Quit de çekemiyoruz anasını satayım. Beyler benlik bir suç yok valla. Oyun bug'a girdi. Ne yapayım edeyim, oyunda kaldım böyle. Valla devamını getiremeyeceğim. Oyunu açıkçası çok da beğendiğimi söyleyemeyeceğim. İnsanlar beğenebilir fakat ben linç yiyeceğim. Ben Call of Duty'ciyim abi. Ben Call of Duty haricinde savaş oyunlarına veya Rainbow Six Siege haricindeki savaş oyunlarına çok da ısınan biri değilim. O halde videomuzun sonuna gelelim. Basıyorum her şeye de yok. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.